Hepinize öncelikle selamun aleyküm. Bugünkü programımız orta şekerli Türk kahvesi. Nasip olursa erkek ellerinden Türk kahvesi. Tabii ki de sizler daha iyi bilirsiniz, daha iyilerini yaparsınız ama bizimki bir deney aşaması diyelim artık. 3 fincanlık kahveye 3 fincan su koyuyoruz. Fincan başına birer kaşık Türk kahvesi atıyoruz.
Tatlı kaşık.
Daha sonra fincan başına orta şekerli dedik ama bizimkinin şekeri biraz fazla olsun. İkişer tane şeker atıyoruz. Toplamda 6 şeker atacağız. 2, 4, 4,5, 6,5. Daha sonra kahvemizi güzelce karıştırıyoruz. Hafif su ısınınca köpüğünü bol köpüklü olması için fincanlarımıza alacağız. Acılığı gitmesi için de yanında su koyacağız. Evet, yanına sularımızı arkadaşımız dolduruyor. Birazcık hamarat. Bu arada taliplerini bekliyor. Evet arkadaşlar, suyumuz biraz ısındı. Artık suyumuzdan çıktı. Kahveye geçti diyelim. Bunun köpüğünü kaynamadan almamız lazım. Kaynarsa ne köpüğü kalır ne de kahvenin bir tadı kalır. Kahvemiz cezveden dışarıya taşar ve neye uğradığını şaşırır. Mutasyona uğrar. Aynı koronavirüs gibi. Her şey olabilir. Kahvemiz biraz acı olursa yanında adı üstünde çikolata koyduk. Çikolata. Evet, köpüğünü alma işlemimiz devam ediyor. Bu Türk kahvesi değil, Türk erkeği kahvesi oldu neredeyse. Bakalım ne çıkacak. İnşallah iyidir. Bismillahirrahmanirrahim. Eskiden de mi kahveciydin reis? Ne dersin?
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık dostum.
Pazartesiler çok yoğun oluyor. Sen de haklısın. Ne dersin?
Cuma günü de bırakmayacağız.
Cuma mübarek gün. Evet arkadaşlar. Kahvemiz görüldüğü gibi kaynıyor. Son aşamalarına geldi. Tamam, bunu artık dökebiliriz. Evet arkadaşlar, kahvemizi arkadaşımız katıyor. Gerçekten bir amatör kahvesi değil de böyle profesyonel Yemen kahvesine benzettim bir anda. İnşallah tadı da göründüğü gibidir. İlk baştakinin köpüğü biraz az olmuş ama onda bir haksızlık.
Bu da Davetsiz misafir için kahve.
Biz kahve diyorduk ama bu keyfeymiş. Allah Allah. Hadi bakalım.